Evet, e, öncelikle çok mutluyuz, gururluyuz. Yani e, ben e, şahsi olarak böyle güzel bir takımın taraftarı olduğum için ayrıca çok mutluyum. Bugün de yöneticisi olmaktan gurur duydum. E, bütün yönetici arkadaşlarımla çok e, mutluyuz. E, taraftarımız için yine e, özel bir parantez açmam gerekiyor. Bugün e, Kadıköy'de Fenerbahçe taraftarı bana yıllar önceki, yıllar önceki Gaziantep maçını, geçtiğimiz yılki Rennes maçını, bu geri dönüşlerdeki e, taraftar etkisini iliklerime kadar hissettirdi. Bu açıdan onlara minnettarım, çok teşekkür ediyorum. E, taraftarımız bizim her zaman e, itici gücümüz, bunu hep söylüyorum. E, onlar olmadan bu takımın başarıya gitmesi öyle çok kolay bir şey değil. E, futbolcularımızla beraberdim soyunma odasında. Gerçekten büyük bir mutluluk vardı, sağ olsunlar. Onlar da çok zor bir şeyi başardılar. İlk yarı e, kötü bir oyundan sonra ikinci yarı şahlanan bir Fenerbahçe ve e, on beş dakikada e, sonuca giden bir Fenerbahçe. Bu işte tabii öyle olsun deyince olmuyor. Burada e, hocamızın, teknik direktörümüzün e, yerinde müdahaleleri, e, futbolcularımızın e, oyuna olan konsantrasyonları ve en önemlisi de yine taraftarımızın itici gücü. Tüylerim diken diken oldu bugün seyrederken. İnanın çok mutluyum. E, Kadıköy'de görmek istediğimiz atmosfer hep bu. Biz böyle olduktan sonra yenemeyeceğimiz rakip yok. E, önce kendimizin e, tek yumruk olmamız lazım. Hep söylüyorum geliyoruz diye. Evet geliyoruz. E, taraftarımızla geliyoruz. Deplasmanda e, bizi gururlandırmışlardı. Şimdi de aynı şekilde e, gördüğünüz gibi Kadıköy'de e, şimdiye kadar duyduğum en yüksek seslerden biri vardı tribünden. E, ve e, sonuca da etkisi çok büyük oldu diye düşünüyorum. Çok çok mutluyuz.
Acun Bey, e, ha, pardon.
E, birkaç şey daha söyleyeceğim ama istersen ondan sonra tabii.
Pardon.
Şimdi e, biz e, bu polemik konularında şimdi altı çizerek söylüyorum. Benim konuşmalarımı incelerken de lütfen e, bu konudaki yorumcularımız e, dediklerime dikkat etsin. Biz şimdi bir aydır falan rakibimizle ilgili konuşma yapmıyoruz, dikkat ederseniz. Herhalde bir, bir ay olmuştur. Yani konuşmuyoruz, e, bu konuyla ilgili polemiğe girmiyoruz. Rakibimiz de maşallah bu konuda özen gösteriyor. Du. Ne zamana kadar? Puan farkı altı oldu ve bir anda e, dikkat ederseniz e, şaşırtıcı bir şekilde yabancı VAR'la ilgili sistemler duymaya başladık. <laughs> Gerçekten şaşkınım. Neden şaşkınım? E, yabancı VAR gelsin diye biz Eylül'den beri söylüyorduk. Ağustos, Eylül doğru. Rakibimiz gelir gelmez şu açıklamayı yaptı mı? Biz de istiyorduk dedi mi? Bunda hemfikiriz değil mi? Biz de istiyorduk dediler. E tamam siz de istediniz. Yabancı VAR'ı beraber istedik. E geldi yabancı VAR. Şimdi yabancı VAR'a itiraz ediyorsunuz. Ben şimdi düşündüm düşündüm bulamadım. Bulan da bir açıklarsa sevinirim. Şimdi yabancı VAR'da neye itiraz edebiliriz? Adamlar yabancı zaten.
Biz hep şunu söyledik. Ya dünyanın en iyi hakemleri gelecek de Dünya Kupası finalini yöneten dört tane hakem VAR'a gelecek demedik. Bizim hakemlerimizin standartında olduğunu düşünün gelen hakemlerin. Bunda bir iddiamız yok yani. Hangi hakem iyidir, hangi hakem kötüdür. Bizim itirazımız şuydu. Hatalarda da eşitlik istiyorduk. Hatalarda da hatalar eşit dağılsın istiyorduk. Niye bir takıma devamlı e, pozitif hata olsun da bir takıma negatif hata olsun? Biz hataların eşit dağılmasını istiyorduk. O yüzden yabancı VAR'ı istedik. Rakibimiz de şöyle bir şey söyledi. Biz de istiyorduk dedi. En başından beri istiyorduk. Hep söyledik, daha aylar öncesinden söyledik dedi. E tamam, geldi yabancı VAR. E şimdi neyi itiraz ediyorsunuz? Biz geçen sene yabancı VAR istediğimiz zaman şampiyonluğu en etkileyecek maçta hakkımız yenmesine rağmen yabancı VAR tarafından ortalığı birbirine kattık mı? Hayır. Ve dikkat ederseniz yine başka bir konu var. Dün maalesef bugünkü maçın hakemiyle ilgili enteresan açıklamalar duyduk. İşte hakem daha önce hata yaptı. Bu maçta dikkatli olsun. Ee, aba altından sopa göstermeler, hakemi baskı altına alma çabaları. Bunlar hepinizin bence e, takdiridir. Bilmiyorum yani. Başka bir şey anlayan var mı yani? Açıklamalar şu. E, gözümüz hakemin üstünde olacak. Gözümüz onda olacak. Şimdi yabancı var olduğu zaman gözün üstünde olsan olur, olmasan olur. Adamın anlayacağı bir şey yok zaten. Adam doğru düzgün maç yönetecek. Yerli hakem için öyle olmadığını takdir edersiniz değil mi? Şimdi yerli hakem için bir gün önceden böyle müdahalelerde bulunulması bizim açımızdan ligin bundan sonrası ile ilgili yeni bir soru işareti doğurmuştur. O da aynen şöyle. Eğer yayındayım. O da şu, hakemler maçtan bir gün önce baskı altına alındıkları zaman bizim iddiamız orta hakemlerde de aynı sıkıntıları yaşıyoruz. Bizim zaten orta hakemli sıkıntımız da aynı şekilde. Sarı kartlar biliyorsunuz VAR'la ilgili bir konu değil. Sarı kartlarda otuz sarı kart kadar bir dengesizlik var mesela. E, biz bu konuda da zaten e, orta hakemin de artık bu saatten sonra önemli maçlarda yabancı olmasından yanayız. Ben rakibimizin de bu konuda aynı görüşte olacağını düşünüyorum. Çünkü dikkat ederseniz orta hakemle ilgili de çok büyük şikayetleri var değil mi? Orta hakemle ilgili de devamlı şikayetleri var. İşte sürekli olarak yakınıyorlar. E, şu anda teklifimizi yapıyoruz. E, orta hakemlerin de e, bu saatten sonra e, kritik maçlar için olabilir bu şu anda. Kritik maçlar için orta hakemlerin de yabancı olmasını istiyoruz.
Derbilerde mi özellikle?
E, derbilerde bence olmazsa olmazı. E, son derbimizde mesela e, adını siz söyleyin, her türlü hataya e, maruz kaldık ki e, ben çok iyi biliyorum ki e, Türk hakemleri tabii ki hakemlik olarak iyi olabilirler ama e, baskı altında kaldıkları zaman çok enteresan şeyler yaşıyoruz. Ve e, biz orta hakemde de rakibimizin de e, bu konuda aynı görüş.